Davut vahye, emre tabi. Hayvanlarını bırak dedi, bıraktı. Calut'u öldüreceksin dedi, yola çıktı. Taş dile geldi yolda. Beni al dedi. Bu sefer Davut Aleyhisselam taşı aldı. Heybesine koydu. Yürürken tekrar bir taş daha seslendi ona. Dedi ki, ey Davut, beni al. Calut'u benimle vur. Davut ikinci taşı da aldı. Biraz daha yürüdü. Bir müddet daha yürüdükten sonra bir taş daha dile geldi. Ey Davut, beni al. Dedi ki Calut'u benimle vur. Üçüncü taşı da aldı. Bazı rivayetler var, üç taşın Davut'un heybesinde birleştiğine dair. Ben öyle bir şey görmediğimden dolayı öyle bir şey söylemiyorum. Davut yürüdü. Heybesinde üç tane taş var. Ve üçü de dedi ki Davut'a, benimle Calut'u vuracaksın. Ben bu üç taşa değişik manalar veririm. İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin. Taş taştır. Davut bu üç taşı aldı. Ben Calut'a da ayrı mana veririm. Calut Calut'tur. Ben Calut'a ayrı mana verdiğim gibi taşlara da ayrı mana veririm. Müteşabih.